Merhabalar arkadaşlarım, ben Ela. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarım gördüğünüz gibi bir mıknatıs seti açacağız arkadaşlarım. Hadi hemen başlayalım. Ben bunu açıp geleyim. Evet arkadaşlarım, ben şimdi bunu açtım. Sadece birazcık jelatini kaldı. Onu da şöyle yırtalım hemencecik. Açamamışım. Son olarak bir tane daha bandı varmış arkadaşlarım. Bir dakika, onu ben hemencecik makasımız sayesinde şu şekilde. Evet, yırttık arkadaşlarım. Evet. Şimdi de arkadaşlarım sadece jelatinini çıkartalım. Jelatini de şeymiş birazcık ya. Böyle tuttuğum gibi kopuyor yani. Jelatin yani sonuçta, ne olacak? Şöyle açıyoruz, açıyoruz, açıyoruz. Evet. Oh my god. Aa. Lan bu içerisininmiş ya la. Bir dakika arkadaşlarım, hemen şu kutuyu açalım. Yuh. Yuh. Niye açılmıyorsun ya? Ha dur. Arkadaşlar ben zaten bu kutuyu atacağım. Çünkü yani ne aha gitti vuhu kaldı kutunun. Öyle mi denir annişkom?
Aha gitti bakalım.
Ahı gitti vahı kaldı çünkü arkadaşlarım bu kutunun. Aa niye çıkmıyorsun ya?
Anne.
Buradan mı açılacak? Aa, oha.
Çıktı.
Şöyle bir dakika arkadaşlarım. Şuradan mı açmamız gerekiyor?
Bantı yardım bu arada.
Yok. Aman öf, yırt ya. Tamam. Çıkarttık sen de. Tamamdır. Evet arkadaşlarım, çıkardım. Şu şekilde. Anam bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bakın. Şimdi ben bunları hemencecik şöyle bir çıkartayım. Çıkartıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben şimdi açtım. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane ipi çıktı. Ama bunu nasıl açacağımı bilemiyorum. Evet, buradanmış. Şöyle arkadaşlar bunu böyle hemen açalım. Şöyle görüyorsunuz. Bunu arkadaşlarım şu ataçlara bağlıyormuşuz. Ama bir dakika, öncelikle şunları bir ayıralım. Bakalım acaba burada nelerimiz varmış. Çıkartamıyorum. O zaman ben de ataçları çıkartırım.
Yardımcı olayım mı ablacığım?
Yok ablacığım, gerek yok. Arkadaşlarım bu arada kamera arkasında da Tuğra var. Zaten az önce sesini duydunuz. Şöyle bir dakika. Evet, çıkardım.
Hatta siz belki duyabilmişsinizdir ama
Arkadaşlarım bakın şu şekilde bir tanesi civciv, bir tanesi de Yunuscuk. Bunları şimdi bunu takıyoruz tekrardan.
gözükeyim mi abla bir?
Sen bilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
Beni de zaten biliyorsunuz, ben ablamın yani Ela'nın kardeşiyim.
Şu şekilde. Kardeşim arkadaşlarım. Şöyle bir dakika. Heh. Şimdi arkadaşlarım bu ataçları şöyle hemencik buna bağlayalım.
Ben şurada yanında göreyim. Nasıl bir şey o ya?
Ne bileyim ya.
Çok
Arkadaşlarım biz bunu bir kurmaya çalışıp gelelim. Arkadaşlarım biz anladık şimdi. Şu atacağı bu ipi bağlıyormuşuz böyle birazcık ipten kesip. Sonrasında da böyle bununla da böyle atacı falan tutmaya çalışıyormuşuz. Yani böyle bir şeymiş ama ben bunları tek bir şekilde kullanacağım.
çok kolay bir şey.
Bu arada arkadaşlarım ben buna bayıldım ya. Bakar mısınız? Bakın şuna. Bir dakika şöyle birazcık yapayım. Aa, bir dakika. Bir dakika.
Arkadaşlar beni
Evet arkadaşlarım bu şekildeydi. Şöyle iki tane böyle birbirlerine yapışan mıknatısımız var. Mıknatısımız var. Evet. Böyle iki tane yine birbirlerine yapışan. Bir tarafı kırmızı, bir tarafı mavi olan böyle demirlerimiz var arkadaşlarım.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ben gidiyorum.
Bunları da hemencecik koyalım. Evet arkadaşlarım, Tuğra şu anda gidiyor.
Arkadaşlar bu arada hani burada koşu oyununda arıyor ya. Onun gibi. Bu da.
Aha. Arkadaşlarım şu şekilde de bir tane şeyimiz var böyle. Normal mıknatıs işte. Yani mıknatıs şeklinde, nal şeklinde mıknatısımız var.
Yavaş oldu.
Şöyle iki tane şeyimiz var.
Masaya çizebilirim değil mi?
Böyle bir tane ipimiz var arkadaşlarım.
Evime gelirse ölü gibi.
Böyle de bir tane yine arkadaşlarım. Şöyle bir anam. Bir tarafı mavi olan, bir tarafı da kırmızı olan bir mıknatısımız var arkadaşlarım.
Yavaş dökeceğim üstüne.
O zaman abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Sizleri çok seviyorum. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.